Selam. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, bu videomda böyle elimde bir e, tabağım var. E, çiçek monte edilmişti. Ortasını önceden böyle duruyordu bir kenarda. E, bunu biraz değiştirip böyle bir e, boyayıp değiştirip balkon masama koymak istiyorum. Balkondaki şeyi değiştirmek istiyorum, masamdaki tabağımı değişik olsun diye. Şimdi arkadaşlar elimde böyle metalik bakır rengim var. Buna e, böyle biraz şey karıştıracağım. Beyaz boya karıştıracağım. Biraz açık olmasını istiyorum. Biraz e, koyu bakır. Şöyle biraz açmak istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Şöyle biraz karıştırmak istiyorum. İlk defa karıştırarak boya deniyorum. Ama nasıl olacak bilmiyorum. Biraz fazla beyaz koydum gibi geldi sanki. Biraz daha bakır ekleyeyim. Bir kat denemek istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Açık olursa üzerine yine biraz hafif bir kat gidebilirim. Evet arkadaşlar, böyle elimde bir e, sünger yardımıyla başlıyorum. Bakalım tabağımız nasıl olacak.
Böyle tatlı bir renk olacak galiba arkadaşlar. Çok çabuk kuruyan bir boya arkadaşlar. Ee, şimdi ben bunu tamamen e, boyayıp bitireyim. Arkasını da böyle boyayayım. Daha sonra görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz gürültü yaptım ama böyle bir renk elde ettim. Pudra pembesi gibi bir renk oldu. Ee, şimdi bunun kenarına ben e, şöyle fişimizi takalım. Yine her zamanki gibi silikon takmayı unutuyorum. Fişe takmayı arkadaşlar. Şöyle ısınsın. Ee, şimdi böyle bir e, renk elde ettik. Şu alt kısmını e, boyamamaya çalıştım ama yine de bazı yerlerine boya değdi. Arkadaşlar böyle bir renk elde ettim. Ee, şimdi böyle buralarına inci yapıştırmayı düşünüyorum. Kenarlarına. Evet, incilerimiz, incilerimiz de burada. Evet, şu eldivenimi çıkarmak istiyorum.
Evet, şöyle yarım incilerimden yapıştırmak istiyorum. Böyle bir sıra halinde bu kenarlarına. Böyle pudra pembesi gibi bir renk oldu arkadaşlar. Bakırla, metalik bakırla e, beyaz boya karıştırdım. Biraz e, koyu olmasındansa böyle bu renk daha güzel oldu sanki. E, şimdi ben e, boyamızı, e, incimizi böyle kenarına yapıştırmaya çalışacağım. Evet, silikonumuz bakalım ısınmış mı? Maalesef daha ısınmamış arkadaşlar. Biraz daha ısınması lazım. Evet, ben boyamı göstereyim size. Şöyle arkadaşlar. Bu metalik bakırla böyle beyazdan karıştırarak böyle boya elde ettim. Renk elde ettim daha doğrusu. Böyle şimdi bunu ben arkadaşlar balkonuma koymayı düşünüyorum. Yani plastik bir çiçek tabağıydı. Ee, böyle renklendirip e, balkonumda değişik bir dekor olarak masada kullanmak istedim. Değişiklik olsun diye. Böyle bir sıra inci gideceğim kenarına. Tabii ki silikonumuz yavaş yavaş ısınırsa. Evet. Şimdi başlayalım yavaş yavaş. Bakalım nasıl olacak. Şöyle bir, bir sıra halinde.
Evet arkadaşlar, nasıl oluyor tabağımız? Arkadaşlar ben e, hani normalde her zaman böyle şeylerle uğraşmayı çok seviyorum. Bir şeyleri böyle değiştirmeyi çok seviyorum. E, o yüzden sizinle de paylaşıyorum. Dekorasyonu çok seviyorum. Sizce nasıl oldu tabağımız? Az kaldı, şimdi bitireceğim. Böyle sade de mesela arkadaşlar bırakabilirsiniz boyayıp. Veya başka sadece e, yani inci olmasına gerek yok. Başka boncuklarla da süsleyebilirsiniz. Evinizde ufak tefek değişiklikler ben her zaman çok seviyorum. Siz de yapabilirsiniz. Yani şık şeyleri çok seviyorum arkadaşlar. Ee, hani insan böyle banyoda şık olsun böyle, hani insan tabii ki elinden geldiği kadar e, banyo, yani evin her köşesinde böyle ufak tefek şıklıkları seviyorum. Yani tabii ki imkanlar dahilinde herkes e, ister hani yapmayı ama yani illaki e, çok şey olmasına gerek yok. Elimizden geldiği kadarıyla. E, yani herkes sevmeyebiliyor ama ben seviyorum böyle. Her, evin her köşesinde böyle ufak tefek şıklıklar olmasını seviyorum yani. Evet arkadaşlar. Öyle. Elimden de ikide bir düşüyorum. Düşürüyorum boncukları.
Biraz da işte ev hanımı olmanın şey galiba. Yani e, hem stres atılıyor hem e, kendimize vakit ayırmış oluyoruz. İnsan sevdiği şeyleri yapmış oluyor. Tabii ki herkes sevmeyebiliyor. Çalışan bayanların vakti olmuyor. Evet, az kaldı arkadaşlar. Acele acele böyle bitirmeye çalışıyorum ama çok az kaldı. Arkadaşlar bana destek vermenizi çok isterim. Evet, tabağımız bitti. Evet. Arkadaşlar nasıl oldu? Ufak bir değişiklik yaptık. Böyle güzel çiçek gibi bir tabağımız oldu. Ortasına böyle bir şeyler koymak istiyorum. Böyle e, aksesuar olarak, yani işte e, kozalaktır, başka değişik, değişik şeyler e, böyle koymak istiyorum. Balkon masasında kullanmak istiyorum. Yani her yerde kullanılabilir. İstediğiniz yerde, gerekli olan her yerde kullanılabilir. Kullanılabilir. Küçük bir değişiklik yaptım. Böyle. Her zaman insan değişikliğe ihtiyacı vardır arkadaşlar. Arkadaşlar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Herkese saygılar, sevgiler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ee, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum herkese. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.